Ve Fenerbahçe'de olağan yüksek divan kurulu toplantısı gerçekleştirildi. Efsane sözünü yarıda bırakmadı. Aziz Yıldırım tesislere girişini yaptı. Ali Koç ise kürsüde yeni TFF başkanından adil bir yönetim beklerken ezeli rakip Galatasaray'ı sahasında yenip kimin şampiyonluğu hakettiği yönünde konuşmalarını yaptıktan sonra efsane için Aziz Başkan'ın burada olması çok anlamlı. Dünyanın en büyük spor kulübü olma vizyonunu Fenerbahçe'ye o yerleştirdi. Aziz Yıldırım'ın mevcudiyeti, başkan kim olursa olsun destek vermesi büyük bir rekabet. Bu da avantajı kazandırır. Burada olduğu için başkanımıza ve arkadaşlarına teşekkür ederim. Sayın Başkan Aziz Yıldırım inşallah her branşta tüm maçlarda yanımızda olursunuz dedi ve iki başkanın sarılmasından sonra Fenerbahçe'den de transferde final operasyonu geliyor. İki dünya yıldızı için temaslar başladı. Jose Mourinho orta sahaya uzun boylu, fizikli bir oyuncu istiyor. Bu yüzden de orta saha transferi için bir numaralı aday Premier Lig'de pas yüzdesiyle ikinci sıraya oturan Sander Berge. Piyasa değeri 20 milyon euro olan 26 yaşındaki Norveçli futbolcunun kulübüyle olan sözleşmesi 2026 yılında sona eriyor. 2023 yılından beri Burnley'de top koşturan yıldız oyuncu için önümüzdeki günlerde yeni bir görüşme daha gerçekleştirilecek. Transferin önümüzdeki günlerde olumlu veya olumsuz sonuçlanması beklenirken 1.95 boyundaki futbolcunun Fenerbahçe'ye gelmeye sıcak baktığı öğrenildi. Burada Mourinho faktörü de var. Öne çıkan isimlerden ikincisi de Sofyan Amrabat. Geride bıraktığımız sezon Manchester United'da oyuncu kiralık oynamıştı. Fakat İngiliz devi Faslı Yıldız'ın bonservisini almadı. Yönetim ise Amrabat için menajeriyle iletişime bile geçti. Ayrıca yönetim her iki oyuncu konusunda da temasları hızlandırmaya hazırlanıyor. Orta saha transferinde maliyeti düşürmek adına fazla aceleci davranılmayacak. En iyisi Mourinho'nun istediği yapbozun son parçası sahada sarı lacivertli formayı giyecek.